Herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Yine bomba bir bölümü teşkilatta geride bıraktık. Teşkilat dizisi başladığı günden beri bizleri ekranlara kilitledi. Peki sizler Teşkilat dizisinde en beğendiğiniz karakter kim? Lütfen yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Dizimiz zaten başladığından beri bizleri ekranlara kilitledi ve efsane bir haftayı geride bıraktık. Bakalım yeni bölümde sezon finalinde neler yaşanacak? Hamdi karakterinin ben veda edeceğini düşünüyordum ama dediğim gibi e, Albay Nazım karakterinin bu kadar erken veda etmesi gerçekten bizleri e, düşündürdü. Peki gerçekten Albay Nazım karakteri diziden ayrıldı mı? Ben bu Albay Nazım olayında büyük bir ters köşe yaşanacağını düşünüyorum. Ya, ya sezon finali bölümünde bununla ilgili bir detay verilecek ya da e, önümüzdeki sezon Albay Nazım ismi tekrardan gündemde olacağını düşünüyorum. Sizler de bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.